Romanların Sesi Radyosu'ndan herkese merhaba. Bugün önemli bir konuğumuz var radyomuzda. Mersin Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nden Emniyet Amiri Ali Kılıç. Ali Bey, kendinizden bahsedebilir misiniz biraz?
Teşekkür ederim İbrahim Bey. Öncelikle dernek başkanımız Ali Bey'e, Sayın İl Emniyet Müdürü Mehmet Aslan'a bu imkanı sunduğu için Sayın İl Emniyet Müdürümüze teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Emniyet Amiri Ali Kılıç, uzun yıllardır Mersin Emniyet Müdürlüğü'nde çalışmaktayım. Daha önce Siteler Polis Merkezi Amirliği'nde, Akdeniz İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde değişik birimlerde görev yaptım. Yaklaşık 25 yıllık meslek hayatım var. Şu anda da Mersin Emniyet Müdürlüğü, Narkotik Şube Müdürlüğü'nde Emniyet Amiri olarak çalışmaktayım.
Çok güzel. Madde bağımlılığı hakkında bugün konuşacağız. Evet, ilk sorumuz uyuşturucu nedirle başlayalım.
Uyuşturucu belli miktarda alındığında kişinin merkezi sinir sistemini etki ederek akli, fiziki, psikolojik dengesini bozan, toplum içerisinde sosyal ve ekonomik çöküntü meydana getiren, alışkanlık, bağımlılık yapan, kullanılması, bulundurulması, üretilmesi ve satışının kanunlarla yasaklandığı maddelere biz uyuşturucu madde diyoruz.
Evet.
Yine bağımlılık da insan yaşamı için gerekli olmayan fakat vücuduyla tanıştırıldıktan sonra ihtiyacıymış gibi o maddeyi alıp kullanması ve bu maddeyi bırakmakta zorlanması durumuna da biz madde bağımlılığı olarak diyoruz.
Evet, bağımlılık nedir onu da açıkladık. Evet. Aslında çok zor, çok büyük bir sorun madde bağımlılığı. Sizin işiniz de bayağı zor bu konuda. Gerçekten. Bizim roman mahallelerinde de çok sorun var bununla ilgili. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bağımlılıkla ilgili bir şeyler yaparız ve mahallemizi bu belalardan kurtarabiliriz. Evet. Bir ara verelim mi?
Olur.
Evet, bir şarkıyla bir ara verelim.
Mamo da de Balamande Mamo da de Şukarsan şukar keres palamande tu meres Tik da la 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 şukarsan kiriaka Şukarsan şukar keres palamande tu meres Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey na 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 mer mamo palala hey mamo da chmita mi ke usta hey na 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 mer Mamo balala hey, mamo da chumida mi ke usta. Kerom ni bengali mange toke mai bari, tik da la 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 la, mading matu palama. Kerom ni bengali mange toke mai bari, tik da la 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 la, mading matu palama hey. Na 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 mer, mamo balala hey, mamo da chumida mi ke usta hey. Na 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 mer, mamo balala hey, mamo da chumida mi ke usta. Mamo da de, palamande, mamo da de, palamande. Sugar san sugar que eres pala de tu meres. Tik da la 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 la, sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pala de tu meres. Tik da la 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 la, sugar san kiriaka hey. Na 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 mer, mamo balala hey, mamo da chumida mi ke usta hey. Na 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 mer, mamo balala hey, mamo da chumida mi ke usta. Mamo da de, mamo da de, mamo da de, mamo da de.
Evet, tekrardan merhaba. Yayına tekrardan girdik. Devam ediyoruz sorularımıza. Uyuşturucu ile mücadelenin önemi nedir?
İbrahim Bey, uyuşturucu ile mücadelenin önemine gelecek olursak, uyuşturucu sosyolojik, fiziksel ve ekonomik olarak kişileri zayıf düşürür. Özellikle toplumumuzun teminatı genç nesilleri tehdit ederek geleceğimize zarar vermektedir. Yine terör örgütleri ve diğer suç örgütlerinin önemli bir finans kaynağıdır.
Hı.
Söz konusu suç grupları ile mücadele güvenlik kuvvetlerimizce etkin olarak sürdürülmektedir. Ancak toplumun desteğini almış, vatandaşın katkıları ile güçlendirilmiş bir mücadelenin uyuşturucu ile mücadele önemi çok büyük. Uyuşturucu kullanımına bağlı olarak kişinin sağlığına verdiği zararların yanı sıra çoğu zaman ailesine, içinde bulunduğu çevreye, topluma yansıyan hukuki, sosyal, ekonomik sorunlarını da beraber getirmektedir. Ayrıca uyuşturucu sorunu genç nesilleri tehdit eden ve toplumun geleceğine zarar veren ciddi bir de güvenlik problemi. Polis, jandarma, sahil güvenlik, gümrük muhafaza gibi güvenlik birimleri ile biz uyuşturucunun arzıyla ilgili mücadelede yer almaktayız. Uyuşturucu kaçakçılığı ilgili son derece hassas bir coğrafyada görev yapan güvenlik güçlerimiz, insanlık suçu olan uyuşturucu suçları ile mücadeleyi tüm dünya çocuklarını kendi çocukları olarak gören bir anlayışla sürdürmektedir. Ülkemizde yapılan mücadele ulusal ve uluslararası alanda da takdirle karşılanmaktadır.
Evet, güzel bir anlayış. Tüm dünya çocuklarını kendi çocukları gibi görmek gerçekten güzel. Peki, Mersin Emniyet Müdürlüğü olarak bu alandaki çalışmalarınız nelerdir?
Sayın İl Emniyet Müdürümüz Mehmet Aslan geldikten sonra uyuşturucuya daha bir önem verildi. Bununla ilgili bizim hassas tabir ettiğimiz özellikle göçle gelen bölgelerimizde özel ekipler oluşturuldu. Bunlar narkotim ekipleri, narkotim ekipleri ve şok timleri olmak üzere. Bunlar uyuşturucuyla ilgili ara sokaklarda, halkın yoğun şikayet ettiği yerlerde uygulama yapmak suretiyle uyuşturucunun sokak satışı ile ilgili arzında önemli bir kazanım sağladılar. Bayağı bir başarı sağladılar. Bunun yanı sıra İçişleri Bakanlığı uyuşturucu ile mücadele uygulama politikası kapsamında Sayın Valimiz Ali Pehlivan, yine Emniyet Müdürümüz Mehmet Aslan'ın koordinesinde ilimizde başarılı operasyonel çalışmalarımız yanı sıra teşkilatımızın diğer birimlerinde görevli personelimize de bu konuyla ilgili bilgilendirmeler yapılmakta. Onların da katkıları sağlanmakta. Yine yerel yönetimlerimizin de uyuşturucu ile mücadelede etkin katılımının sağlanmasına yönelik olarak Büyükşehir Belediyesi, merkez ve dış ilçe belediye personellerine, din görevlilerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, muhtarlarımıza, öğrenci velilerimize, ceza infaz kurumu personelimize, milli eğitim, halk eğitim, özel güvenlik görevlilerimize yönelik de bilgilendirme, bilinçlendirme ve tedaviye yönlendirme konularında arkadaşlarımız yoğun bir eğitim faaliyeti sürdürmektedir.
Bu faaliyetlerimizi söyleyecek olursak, narko rehber faaliyetimiz, en iyi anne narkotik polisi, gençlik modülü, narko nokta faaliyeti, narko anket, narkolog faaliyeti, amatem ve çamatem faaliyetlerini sıralayabiliriz.
Evet. Peki uyuma uygulaması nedir?
Uyuma uygulamasına gelecek olursak, suçun öğrenilmesi, erken müdahale edilmesi için vatandaşlarımızın yardımı ve katkısı bizim için oldukça önemli. Uyuşturucuyla mücadele uygulaması, uyuma projesi, uyuşturucuya karşı verilen mücadelenin etkinleştirilmesi, teknolojik imkanlar aracılığıyla vatandaşlarımızın duyarlılığının ve toplumsal gözetiminin artırılmasına ve toplumsal sorumluluk bilincine uygun şekilde kalıcı ve güçlü bir ortamın oluşturulmasına bağlı. Bu yönde uyuşturucu suçlarının önüne geçmek, suçun tüm delilleri ile ortaya çıkarmak, suçluları adalete teslim etmek, vatandaşların elektronik ortamda seri bir şekilde bildirimde bulunmasını sağlamak amacıyla tamamen yerli bir yazılım geliştirilmiştir. Emniyet Genel Müdürlüğü Bilgi Teknoloji Daire Başkanlığı tarafından 24 Eylül 2018 tarihinde hayata geçirilen uyuma projesi sayesinde bildirim yapan kişinin konum bilgisinin alınması ile birlikte 112 acil çağrı birimlerinde görevli personelimiz en yakın kolluk birimine suçu aktarması ile olaylara daha hızlı müdahale edilmektedir. Bildirim yapan kişinin kimlik bilgileri kesinlikle gizli tutulmaktadır. Google Play, Apple Store mağazalarından program rahatlıkla indirilebilir. Kayıt işlemi yapılır, sisteme girilen bilgiler veri tabanından doğrulanır. Kullanıcılara SMS vasıtasıyla doğrulama kodu gönderilir. Doğrulama kodu uygulamaya girilerek uygulama aktif hale getirilir. Uyuşturucu satıcılarını gören vatandaşlar uygulamadaki ihbar butonuna dokunur. 112 yardımıyla en yakın polis ekibi o konuma sevk edilir.
Evet. Peki şey sormak istiyorum. Tabii günümüz teknoloji çağı. Çoğu insan bunu kullanmasını biliyor ama yani teknolojiyle yakından ilgisi olmayanlar için, bunları kullanmakta zorluk çekenler için bir yardım ya da bir şey oluyor mu sizin? Ya da nasıl bir yol izleniyor?
Bu çok basit bir kurulumu var. Google Play'den ve Apple Store'dan bağlandığında zaten program kendisini yönlendiriyor. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Tabii ki billboardlarda biz bununla ilgili bilgilendirme, afiş çalışmalarımız, yine bununla ilgili YouTube'da ve sosyal medyada da bununla ilgili paylaşımlar yaptık. Çok rahatlıkla buradan faydalanarak bunlar telefonlara kurulabilir. Şu anda da aktif olarak kullanılıyor. Bizim de işimizi çok kolaylaştırıyor.
Evet. Ya aslında öyle vakalar var ki perişan, perişan olan anneler var, ağlıyorlar, çocuğumu kurtarın, bizi kurtarın diye. Bu uyuşturucu illetinden gerçekten çok tiskinen insanlar var. Yani öyle şeyler var ki yuva yıkıyorlar, aileler dağılıyor, parçalanıyor. Bir çok gerçekten sıkıntı yaşayan aileler var. Peki hiç böyle durumlarla karşılaştınız mı?
Tabii ki devamlı karşılaştığımız konular bunlar. Bununla ilgili bizim TUBİM büro amirliğimiz var. Burada görevli arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız bizim operasyonel faaliyetlerimizin dışında eğitim faaliyetleriyle anneleri, aileleri bilgilendiriyor. Bu tür konularla da rastlandıklarında o ailelere çözüm yolları arıyor. Tabii ki ilimizde iki tane tedavi merkezimiz var. Amatem ve Çamatem. Bununla ilgili bu tür ailelere bizim arkadaşlarımız gidiyor. Rehberlik sağlıyor. Bu kişilerin tedavi görmesi için bu şahısları ikna etmeye çalışıyor. Şahıs eğer hani reşitse, 18 yaşından büyükse şahsı ikna etmeye çalışıyor. Zaten 18 yaşından küçükse ailelerin rehberliğinde biz bu kişileri tedaviye yönlendiriyoruz ve bununla ilgili birçok kişiyi de bu illetten kurtardık.
Evet, peki şeyi soracağım. Böyle çok kötü olmuş insanlar, ileri derece, ileri safhalara gelmiş insanlar, böyle kurtulanların sayısı çok oluyor mu?
Tabii ki bu iradeye bağlı bir şey. İnsanlar yani hangi aşamada olursa olsun bundan kurtulmanın bir çözümü, tedavisi var. Bu hani şahsın bundan kurtulmak istemesi iradesiyle bağlı. Ama şu bir gerçek, uyuşturucu işte bir kere kullanırsak bir şey olmaz. Bir kereden bir şey olmaz. Bir defadan bir şey olmaz. Adı üstünde uyuşturucu zaten bağımlılık yapan bir illet. Yani bundan en güzel şey bunu hiç denememek. Bir kere bile denemek, iki kere denemek, üç kere denemek bunu devamlı artırıyor. Çünkü ilk denediğinde aldığı duyguyu ikinci kullanımında daha fazla kullanmak şartıyla alıyor. Daha fazla, daha fazla. Bu da insanı bitiriyor. Biz uyuşturucu kullanan şahısların geçmişe dönük fotoğraflarını incelediğimizde Şahsın çok çabuk yaşlandığını, dişlerinin döküldüğünü, saçlarının döküldüğünü, vücudunda sarkmalar olduğunu, yani bir nevi kanservari gittiğini görüyoruz. İşte amacımız da bu illetten, işte sizin de desteğinizle, halkın desteğiyle insanlarımızı bu illetten kurtarmak.
Evet. Ya şöyle bir algı var. Ben size doğruluğunu sormak istiyorum. Genelde okullarda, okul çevrelerinde işte bunlar şeymiş gibi, şekermiş gibi satılıyor gibi söylemler oluyor. Bunun ne kadarı doğru? Eczanelerde satılıyor, reçetesiz alabiliyorlar gibi.
Öyle şu anda bizim karşılaştığımız bu anlattığınız konuyla ilgili karşılaştığımız hiç bu konu rast gelmedik. Eczanelerde tabii ki yeşil reçeteyle, kırmızı reçeteyle satılan uyuşturucuya bulaşmış ve tedavi olan kişiler için özel ilaçlar var. Ama doktor kontrolünde veriliyor. Bunun dışında doktor kontrolünde doktor reçetesiz bu ilaçların satımı yasak. Öyle bir şeyle de rast gelmedik.
Evet.
Yine şunu belirteyim. Biz okul çevreleriyle ilgili biraz önce de söyledim. Sayın İl Emniyet Müdürümüz Mersin'de göreve başladıklarında özel ekipler oluşturdular. Narkotem, narkotim, şok timleri, yine ilçe devriye ekiplerimiz. Şu anda sadece narkotik şube olarak değil, tüm kadro, çocuk şubesinden, terörle mücadelesinden, tüm birimlerimiz okullarla ilgili zaten özel tedbirlerimiz var. Okul polislerimiz var, okul irtibat görevlilerimiz var. Ama bunlarla ilgili biz gerekli tedbirlerimizi zaten milli eğitimle koordineli şekilde de sağlıyoruz. Okullarda okul müdürleriyle görüşüyoruz. Yine biz bu TUBİM faaliyetleri kapsamında okullardaki öğretmenlerle, rehber öğretmenlerle, öğrenci velileriyle, anneleriyle zaten özel bir eğitim yapıyoruz.
Evet.
Onları bilgilendiriyoruz. Zaten bunlarla ilgili tüm tedbirleri de alıyoruz.
Evet. Bir mola verelim, bir şarkı arasına girelim.
So quieres so my keles amari lumenge palamande tu meres. So quieres so my keles amari lumenge palamande tu meres. So quieres calma pires, na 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 janeste chumides. So quieres arma keles, dikes dikes Kares palamande tu meres ilea, ilea, so shukar palamande tu meres ilea, so shukar si morigili, so kires so maikele, samarito menge, palamande tu meres. So kires so maikele, samarito menge, palamande tu meres.
Sexy lady, just move your body. Loving that body, tell me why you flex it all on me. All I want is no cap, drippity drop. People go mad when I'm running the guap. Yalla, aman, aman, aman.
So kires so maikele, samarito menge, palamande tu meres. So kires so maikele, samarito menge, palamande tu meres.
All I want is no cap, drippity drop. People go mad when I'm running the guap. Yalla, aman, aman, aman.
So kires so maikele, samarito menge, palamande tu meres. So kires so maikele, samarito menge, palamande tu meres.
Başlıyoruz. Evet, tekrar yayına döndük. Sorularımıza devam ediyoruz. AMATEM ve ÇEMATEM faaliyetleriniz nelerdir acaba?
Şunu öncelikle belirtmek isterim.
TCK madde 192'ye 4'e göre her bağımlı adli makamlarca soruşturmaya başlamadan önce polise, jandarmaya veya herhangi bir sağlık kuruluşuna müracaat ettiği takdirde bağımlı hakkında herhangi bir kanuni işlem yapılmıyor. Kanunumuz bunu açık ve net şekilde ortaya koymuş. Biz AMATEM ve ÇAMATEM faaliyetlerimiz kapsamında Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüz AMATEM ve ÇAMATEM işbirliği ile 2021 yılında 720 madde bağımlısı vatandaşımızı tedavi olma talepleri doğrultusunda bunları tedavi etme ilgili kuruluşlara sevkini sağladık. Yine 2022 yılında şu ana kadar 102 vatandaşımız tedaviyi kabul etti. Bunları oralara yönlendirdik.
Evet, 22 yıl.
Doğru.
Evet, ben bir soru daha sormak istiyorum sizinle alakalı. Bu kadar sene emek verdiniz. Allah sizden razı olsun. Sizinle gurur duyuyoruz. Bu göreviniz sırasında sizi etkileyen, çok etkileyen, sizin için önemli, unutamadığınız bir anınız oldu mu mesleki olarak?
Doğrudur, oldu. Daha önce ben site ve karakol amiri olarak görev yaptım. İsim vermeyeceğim. Ama karşılaştığım, çok da üzüldüğüm bir olay vardı. Bunu herkese de paylaşmak isterim. Madde bağımlısı bir baba, bir aile babası evin tüpünü, dolu tüpünü sökmek suretiyle uyuşturucu temininde onu satıp onun parasıyla uyuşturucu temin etmek adına evin tüpünü söküp götürüyor. Anne o esnada okula gidecek çocuğuna yemek hazırlıyor. Bu bizi çok etkilemişti. O zaman görev yapan arkadaşlarımızı biz toplanmıştık. Bir tüp aldık, aileye verdik. Bu şahsı tedavi ettirme amaçlı ilgili arkadaşlarımıza iletmiştik. Bu şahıs kurtuldu. Uyuşturucudan kurtuldu. Ama böyle de acı bir hikayesi vardı.
Evet, çok güzel olmuş. Dilerim herkes bir gün kurtulur.
İnşallah.
İnşallah. Peki uyuşturucu ile mücadele alanında vatandaşlara mesajınız ve beklentileriniz nelerdir?
Tabii ki uyuşturucu ile ilgili mücadele alanında vatandaşlara mesajlarımız var. Narkotik suçlarla mücadele 3 temel ayak üzerinde ilerler. Bizim yapmış olduğumuz kolluk faaliyetlerini içeren arz ile mücadele. Yine bizim yaptığımız şu an burada da yaptığımız faaliyette bilgilendirme faaliyetleri, önleme faaliyetleri. Bunun yanında bağımlı bireylerin iyileştirilmesi, yeniden topluma kazandırılması ve tedavi sürecini içeren biraz önce de bahsettiğimiz AMATEM ve ÇAMATEM faaliyetlerimiz.
Bu ayaklardan bir tanesinin eksik olması demek mücadelenin eksik kalması diye düşünebiliriz. Siz değerli vatandaşlarımızı uyuşturucu ile mücadelenin her alanda yanımızda görmekten güç aldığımızı bilmenizi isteriz. Biraz önce bahsettik. Uyuma projesi çok önemli. Buradan yapacağımız bilgilendirmeler bizi uyuşturucu mücadele arzda çok önemli yerlere götürecektir. Uyuşturucu alanındaki gördüklerinizi, bildiklerinizi lütfen bizle paylaşın. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, programımıza katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz, katılımınızdan dolayı. Gerçekten de polis teşkilatımız çok önemli görev üstleniyor. Onlardan Allah razı olsun. <laughs> Tüm güvenlik görevlilerimizden, işte emniyet görevlilerimizden razı olsun. Son olarak söylemek istediğiniz bir söz var mı?
Bu imkanı verdiğiniz için biz de Emniyet Teşkilatı ve arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Dernek başkanımıza, size ve radyomuza da teşekkür ederiz. Söyleyeceğimiz şu, gençlerimize mesajımız olsun. Bir kereden bir şey olmaz. Ben buna alışmam. Bir deneyim demesinler. Hiç denemesinler. Merak etmesinler. Söyleyeceğim en güzel şey. Çünkü bir kereyle her şey başlıyor.
Evet, çok doğru. Gençler duydunuz. Hiçbir zaman elinizi sürmeyin. Bir kere denesem bir şey olmaz, tadına bakayım gibi şeyler söylemeyin. Uzak durun. Sonucunda kötü şeyler oluyor. Evet, bunlardan uzak duralım. Evet, Romanların Sesi Radyosu'ndan bugünlük de bu kadar diyoruz. Hoşça kalın. Esen.